Buradan çıkış sağlayın. Çık kaç. Ateş alıyoruz. Shot fire, shot fire, shot fire, shot fire. Ya sunucu gibi donup duruyor. Or
Tamam amına koyayım süreceğin arabayı sikeyim.
Konum değiştiriyorum.
Ne yapıyorsun?
Bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim, Ruş şiddetli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş şiddetli vur uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkada gideceğiz parça bir çıkın.
Hocam lan mı? Çok ayıp hocam. Bak jandarmasın diye bir şey demiyorum. Yok burada değilmiş.
Zenci özel harekat tarafından vuruldunuz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyisiniz, nasılsınız?
Bizdeyiz. Aktivite oluyor mu ya buralarda?
Oluyor.
Mesela ne gibi etkinlikler yapılıyor burada?
Ya değişiyor her mekaniklik şey işte mekaniklerin modifiye etkinliği oluyor. Yarış oluyor.
S S'e normal bir şekilde tek araçla gidemezsin.
Aktif bir kovalamacada habire çeteler hultlarına kaçıp duruyor. Biz bu durumda ne yapacağız?
Yasak abi. Video kaydını alacaksın, geleceksin bana.
Los Angeles'ın en tehlikeli yeri.
South Los Angeles.
Aa, havada helikopter uçuyor. Nasıl girdiler abi acaba?
Benim sunucumda kural şudur. Sen normal bir polis olarak tek başına giremezsin abi oraya. İster gerçekle alakası olsun ister olmasın. Tek başına bir P D, iki kişi olsa bile tek devriye aracıyla giremez.
bin yirmi dört.
bin yirmi dört.
Aynen öyle. Ya aynen öyle.
Ha ben açıyorum amına koyayım.
E
Senden geliyor bu arada.
Lan oğlum benden nasıl gelecek?
Senden geliyordu bu arada.
Ya beyler atın bunları ya. Troll yapıyorlar amına koyayım belli.
Kanka senden geliyordu.
Ananı silah çekiyoruz mu? Kaçırıyoruz mu?
Orası şerifini.
Ananı
Kim abi ne yaptın?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Polisler Hood'a giremiyor değil mi?
Kanka polisler Hood'a girebiliyor mu? Orada hani son saatler var ya.
Evet, kanka.
oraya Polis veya bir kişi girse bile bir gang sorgu sualsiz direkt kafasına sıkabiliyor.
Evet.
Sunucuda bu arada gerçek kızlar da var.
Yes! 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 Yes!
Sincap var mı?
Sincap yok diye biliyorum.
Nasıl? Yalancı. Yalan söyleme.
Şu an yetkili ekip almaları açık bu arada.
Sikmiştim. Yeah.
Anla şunu ya.
Kes abanı sikerim lan.
Adamın ismi Can Sayan gelmiş sohbetten L S P ile tanışan bir server açılsın diyor. Orospu çocuğu sanki Çakır Bey'in ailesi.
Alo. Efendim. Ben bir Rusum da siz kimdiniz?
Biz bu server'ın, biz bu şehrin Rus ailesiyiz Makarov. Seninle kuytu bir köşede buluşma şansımız var mı?
Onu söyleyelim.
Şu anda polis şefi şehirde mi acaba? Eyalet Başsavcımız e, polis departmanına gelecek, onun için bilgi vermek için frekansına bağlanı bilginiz.
Ne kadar mutlu oldum.
Randevu almamı gerektirecek bir şey değil. Ben eyalet savcısıyım. Eyalet başsavcısının görev alanlarının ne olduğunu biliyor musun?
Eyalet savcısı olman bizim departmanımıza elini kolunu sallayarak girmen anlamına gelmiyor dostum.
İkinci bir kez uyarmayacağım.
arkadaşlara, Arkadaşlar çıkışa kadar eşlik edelim arkadaşlar. Görüşecek bir şey olmadı burada. Herkes devreye devam etsin.
Benim rütbedaşım değilsin biliyorsun değil mi bunu?
Zaten rütbedaşınız olamaz. Aynı departmanlar içerisinde görev yapmıyorsunuz.
Arkadaşlar eyalet başsavcısının hangi kategori içerisinde veya hangi departmanlara bağlı olarak görev yaptığına bakar mısınız?
Beyefendi, tamam, daha sonra, daha sonra Bunları teğmen anlatırız.
E, federal hükümet. Biz federal hükümete bağlı değiliz.
Buyurun. Buyurun dışarı çıkartalım.
federal...
Buyurun, buyurun.
Biz government'a
Zorluk çıkartmayın.
Ben zorluk çıkartmıyorum. Buradan ben istediğim de beni çıkartamazsın.
okay.
Bunu bir aklına sok. Sen benim rütbedaşım birisi değilsin. Emir komutada alt zincir.
Ya sen kimsin ki buraya gelip bana öyle atar koyuyorsun?
Bak, Bey, Ben atar koymadım size. Ben efendi gibi geldim. Dedim ki böyle böyle beraber çalışacağız.
ben de sana dedim ki her normal vatandaş gibi konuşmak isteyen biri varsa...
normal değilim.
Nazi misiniz?
Ne dediniz?
Her normal vatandaş gibi randevu almanız gerekiyor.
Ben de size normal vatandaş olmadığımı söyledim. Ben bir devlet görevlisiyim.
Hayır, sen benim için normal
E ben de devlet görevlisiyim.
Nazi misiniz?
Tamam arkadaşlar, devlet... Kim bu Nazi misiniz diyen kim ikidir ya?
Ben diyorum.
Arkadaşlar bulunduğum rütbenin ağırlığını ben mi farkındayım bir tek, yoksa siz mi ciddiye almıyorsunuz?
Kendinizi üstün ırk gibi görüyorsunuz galiba, o yüzden dedim.
Emin ol öyle görsem şu an burada olmam.
Bayım, polisin talimatlarını dinlemek zorundasınız.
şimdi burada Sen polisin talimatlarını dinlemek zorundasın fakat bana saygı duymak zorundasın.
Kim olursanız olun.
Bayım şöyle.
Bulunduğun makam ve rütbenin gerekliliklerini yerine getirseydin ben sana saygı duyardım. Elini kolunu sallayarak dingonun ağrına girer gibi giriş yapamazsın buraya.
Gerekliliklerini ben, ben istediğim yere girerim elimi kolunu sallayarak. Devlet devlet bir şeylerin her yerine girebilirsin.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu içeri ilk başta girdiğinde rica ederek bir söylediniz çıkmasını. Hani lütfen çıkar mısın?
Bir özel bir operasyon hakkında konuşuyorduk. Baylar geldi bir anda. Dedim ki siz kimsiniz?
Siz operasyon hakkında bir şey lobide mi konuşuyorsunuz, lobinin arkasında?
Evet, o an orada
Evet,
Sizin briefing odanız yok mu?
konuşmak istedik. Var veya yok.
Halkın camdan duyabileceği bir yerde mi konuşuyorsun sen operasyonu?
Halk, halk gelip camdan bizi mi dinleyecek sen gibi?
Halk işte camdan dinlemiyor zaten.
Yan kapınızın girişi burası. Konuştukları yer şu yandaki
Yan kapı.
Tam oradan duyması için tam olarak orada durması lazım.
Merak etme, o, duymaz. Siz iki kere de şu anda bir polis memurunu tehdit ettiniz. Bunun yaptırımlarına var, e, uygulanacak size, merak etmeyin.
Sen bak, Ne, ne uygulayacaksın? Hapse mi atacaksın? Kamuya mı göndereceğim beni? Öyle bir yetkin olduğunu mu düşünüyorsun?
Bilmiyorum, bir bakalım, Bir bakalım ceza kanunlarına.
Öyle bir yetkin olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Teman olsaydı farklı olurdu dedi.
O kanunlar uygulaması için zaten biz varız.
Sen Sen sana senatonun uyguladığı...
Siz sadece burada faal kolsunuz.
Bayım, Bakın.
Bak.
Neler diyor. Sen başkan olsan elini kolunu sallayarak gel yani buraya.
Sen niye itiraz ediyorsun?
Ama başkan değilsin, bir şey değilsen kimsin ki?
Sen bir eyalet başsavcısının rütbesinin neye denk geldiğini bilmediğiniz için dedektif. Siz de bu konuyu
Senin eyalet başsavcısı olman beni ilgilendirmiyor.
Bayım, biz sizin o olup olmadığını bilemeyiz.
İlgilendirmek zorunda. Sen emir komuta zincirinde benim aşağımdasın. Benim değil.
Bayım departman ile
Bulunduğum...
Sen bizim emir-
polis departmanı ile Adalet Bakanlığı.
Tamam çıkartın beni. Ben sizle buraya geldiğimde hepimiz önümüzde elinizi kolunuzu bağlayıp özür dilediğinizde benden ben bu lafları size hatırlatacağım.
Bir şey soracağım. Departman, polis departmanı ile
Umarım dileriz dostum.
Umarım dilersin.
Adalet Bakanlığı aynı yerde değil bayım.
Merak etme. Sen, kafanı yorma.
Sen şu anda hapse gideceksin.
Ben hapse mi gideceğim? Kim götürecek?
Evet.
Mahkemeye kim çıkaracak beni? Hangi hakim yargılayacak?
Bayım,
Ben bilmiyorum o kadarını.
Hangi yargı beni mahkemeye? Neyi bilmiyorsun?
Bayım bir şey diyeceğim. Bayım bir şey
Daha görev-
Benim görevim sadece teslim etmek.
Kamu alanlarına etkisiz giriş yapmak ve polis memuru tehdit etmekten tutuklanacaksın.
Tutuklamanın- Heh. Ne oldu? Nöbetçi mahkemeye mi çıkaracağım? Var mı mahkemen?
Nöbetçi mahkeme.
Nöbetçi mahkeme ne ya?
Eyalet başsavcıyı çıkaracağım mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne, sen Kamuya adamı nasıl gönderiyorsun hapishaneye?
Ee, ben şunu mahkemesi için size
Sen karar bir yeri basmak için kimden izin alıyorsun? Ya şunu sadece sen örnek veriyorum siz bir şerifle bağlantıya geçmeniz gerek veya E M S'le bağlantıya geçmek istediniz. Ne yapıyorsunuz?
Onu söyleyelim.
Telsize bağlanıyorsunuz.
Operatöre söylüyoruz.
R S P D.
Operatöre söylüyoruz.
Tamam, operatörünüz kimse bağlanıyor. Diyor ki bu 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 bu. Benim aynı şekilde görev arkadaşım aynı durumu yaptı geldik.
Onu söyleyelim.
Siz departmanın telsizini nereden buldunuz?
Ben buraya insancıl olarak- Nasıl nereden buldun? Ben eyalet başsavcısıyım diyorum sana.
Diyorsunuz bir de.
Devletin üstün bir görevlisiyim. Anlatabiliyor muyum bunu? Komik gevşek gevşek gülme benim karşımda.
Ben siz konuyu çok yanlış anlamışsınız.
Bir açın ya bir eyalet başsavcısının görev tanımını bir telefonunuzu çıkartın. Bir internet açın.
Nereye açalım?
Tamam dedektif
Açalım.
Aç.
Çıkar telefonu.
Uzat, uzatmaya gerek yok.
Çıkar telefonunu.
Tamam, çıkar telefonu.
Çıkar.
Uzatmaya gerek yok.
Siz bir gelir misiniz?
Bana bunu bir yaz. Tamam.
Tamamdır buyurun açın. İyi günler diyoruz.
İyi günler. Görev şeylerimi alabilir miyim?
Bir dakika Neyinize?
Görev silahımı, görev şeylerimi, iletişim aletlerimi.
Görev silahınız.
Evet.
Hmm, peki.
Bir bakalım kim almış.
Verin görev silahını.
Bekliyorum.
Bende yok.
Bir dahakine bir polis departmanına geldiğinizde silahınızı bırakın.
Göreceksin sen bir dahaki geldiğimiz zaten merak etme.
Evet,
Üçüncü tehdit. Kelepçesi var bunun bir de.
Kelepçesi. Beyefendi, e, kelepçe neden taşıyorsunuz?
Hmm. yapabiliyor.
Hobi olarak.
Polis memurunu taklit etmekten suç yazın.
Yaz yaz. Sen beni kamuya göndereceksin. İki dakika sonra karşına geleceğim buraya biliyorsun değil mi?
Umarım dostum.
Görüşürüz Adalet Bakanı.
Bayım D O J Adalet
Görüşürüz, görüşürüz.
D O C götürüyor.
Gönder gönder.
Ananı bacım birbirine bağlarım, birbirine varım, birbirine